Ormus Gold sarı kantaron kullanmış. Ha, panik atak mı? Panik atak hastası. Diyor ki panik atağım. Panik atak. Panik atak. Kasılmalarım azaldı. Teşekkür ederim diyor. Dua ediyor. Ha, Allah razı olsun. Evet, panik atak neden, niçin olur? Bağırsaklardan başlar problemi. Kaynağı bağırsaktır. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim gelirse karaciğer kan yapar. Karaciğer nedir? Mutfak. Mutfağa girdin, helva yapacak. Ne lazım? Yağ, un, şeker. Karaciğer kan yapacak. Ne lazım? Vitamin, mineral, enzim, glikoz. Şimdi bağırsakları böyle streç folyo gibi mantar kaplarsa, halının üstüne zif gibi, dökülen zif gibi düşünün. Bağırsakları da zif gibi mantar yerleşiyor, böyle kaplıyor. Peki vitamin, mineral, enzim nasıl geçecek? Kana nasıl karışacak? Kandan karaciğere nasıl gidecek? Ha. Mantar ne yapıyor? Kaplıyor. Vitamin, mineral, enzim yerine bağırsakta zehirli gazlar, zehirli alkoller geliyor. Karaciğer ne yapıyor? Arıtmaya çalışıyor. Neyle? B altı, B on iki vitaminiyle. Zamanla karaciğer ne oluyor? Yoruluyor, yağlanıyor, arıtamıyor. Arıtamayınca ne oluyor? Karaciğer arıtamayınca ne olur? Artık toksik maddeler nerede zayıf nokta bulursa oraya depolanır. Evet. Pardon. Bunu şöyle anlatayım. Basit bir. Şimdi bağırsaklarda iki kilo bakteri olur. yüz katrilyon. Bunun yüzde doksan beşi faydalıdır. Faydalı bakteriler vitamin üretir. B altı, B dokuz, B on iki, K vitamini vesaire. Kişi antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal ilaç kullanırsa faydalı bakteriler azalır. Bunlar yoğurttaki bakterinin aynısı. Lactobacillus bakterisi. Faydalı bakteriler azalırsa B altı, B dokuz, B on iki vitamin de azalır. Yerine mantar yerleşir. Bağırsaklara yerleşen mantarlar bağırsakları streç folyo gibi kaplar. Kaplarsa ne olur? Vitamin, mineral, enzim altına geçmediği için bağışıklık sistemi zayıflar. Mantarlar üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkoller ne yapıyor? Bağırsakları yakıyor. Bir insanın bağırsağı halı gibi. Halının üstünde nasıl iplik var? Bağırsakların üstünde böyle virüs denen iplik gibi kanallar var. Ve bunların üzerinde pompalar var. Mikrovirüs denen mikrovirüs. Şöyle pompalar var. Bu pompalar ne yapıyor? Besinden vitamin, mineral, enzim buradan kana karışıyor. Şu toplar damar vasıtasıyla mavi.
Karaciğere gidiyor. Karaciğer, evet. Şimdi bağırsaklardan vitamin, mineral, enzim gelirse karaciğer kan yapar. Ama bağırsaktan zehirli gazlar, zehirli alkoller geliyor. Karaciğer ne yapacak? Toksik maddeyi arıtamıyor, yoruluyor, yağlanıyor. Nereye gönderiyor? Beyne, akciğere, pankreas, böbreğe, kalbe, eklemlere, tiroid bezine, lenf bezine vesaire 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 vesaire. Beyne gelirse ne olur? Bağırsaklardan vitamin, mineral, enzim yerine beyne toksik madde, etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol, zehirli alkoller vesaire vesaire gelirse ne olur? Beyin serotonin hormonu, noradrenalin, dopamin, glutamat, D M T bir sürü hormon salgılıyor. Bu hormonların kalitesi düşer. Bir, serotonin azalırsa kişi gergin, gerilmiş, stresli, kavgacı olur. İki, noradrenalin azalırsa kişi konuya odaklanamaz. Üç, glutamat azalırsa kişi yemeden, içmeden hayattan zevk almaz. Vesaire vesaire. Beyni tedavi etmek için karaciğeri, karaciğeri tedavi etmek için bağırsak. Bağırsakları karaciğeri tedavi etmeden, iyileştirmeden bağırsak, karaciğer, beyin düzelmez. Bağırsakları iyileştirmeden karaciğeri, karaciğeri iyileşmeden akciğeri. Bağırsakları tedavi etmeden karaciğeri, karaciğeri iyileştirmeden pankreası. Bağırsakları tedavi etmeden karaciğeri, karaciğeri iyileştirmeden böbrekleri. Yani hepsi birbirine nereye bağlı? Mide, bağırsak, karaciğer. Bu üç organa bağlı. Şimdi göz doktoruna gittiniz, göz damlası veriyor. İyi de hastalığı tetikleyen nedir? Ona bakmıyor. Dişim ağrıyor. Ona bir hap verir. Ama bunu tetikleyen faktör nedir? Değil mi? Kulağım ağrıyor. Kulak damlası. Onun tetikleyen faktör nedir? Ona bakmıyor. Öyle olursa ne olur? Kalıcı çözüm olmaz. Evet, panik atak nedeniyle sorun yaşayan bu hanımefendi <clears throat> ne oldu? Kısa sürede iyileşti. Nasıl? İksir aloe vera jel olacak. Çünkü bağırsakları, karaciğer. Niye sekiz tane ürün diyor? Bağırsaklar, karaciğer temizlenmezse, arınmazsa, iyileşmezse, buradaki problem devam ederse beyindeki problem çözülmez. Düzelmez. Beyinle ilgili herhangi bir ürün kullan, iyi geldi diyelim. Sarı kantaron kullandın, iyi geldi. Rahatsızlık geçti. Ama bağırsağına gelen zehirli gazlar, zehirli alkoller devam ediyor. Ne oldu? üç ay beş ay sonra tekrar problem çıktı. Bütün organlardaki hastalıkların sebebi aslında nedir? Aynıdır. Sorun bağırsak, mide bağırsak tabii bağırsak diyorum. Burada mide de var. Ve karaciğer. Bu sorunu aşmadan hiçbir hastalığı kalıcı olarak iyileştiremezsiniz. Bugün günümüzde elli yıl öncesine göre hastane daha çok hastane, daha modern hastane, daha çok doktor, daha çok hemşire, daha çok ilaç var mı? Var. Peki hastalıkların, hastaların sayısında azalma var mı? Yok. Hastalar ve hastalıklar fırlıyor, gidiyor, gidiyor, alıp başını gidiyor. Neden? Antibiyotik, ağrı kesici, antidepresan vesaire vesaire kimyasal kullana kullana insanlar zehirleniyor, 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 zehirleniyor. Zehirle iyileştiği bir insanın görülmüş mü? Zehirle kim iyileşmiş? Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda bir milyon kişi kanserden ölüyor. Avrupa'da iki milyon kişi kanserden ölüyor. Türkiye'de yüz bin kişi kanserden ölüyor. Sebebi ne? Kanser mi? Kanserden daha tehlikeli olan kemoterapi. Kemoterapi. Neden Yahudiler İsrail'de kemoterapi uygulamıyorlar? Hastalarını genellikle koloidal, gümüşle, zerdeçal, forteyle vesaire vesaire. Zerde, <laughs> forte dedim. Zerdeçalle vesaire iyileştiriyorlar. Evet. Şimdi gelelim sarı kantaron. Sarı kantaron mucizevi bir bitki. Allah'ın bir nimeti, insanlara vermiş olduğu. Bu sarı çiçeklerin üzerinde daha büyük bir resme bakalım. Bu sarı çiçeklerin üzerinde şöyle benekler var, lekeler var. Bunlar yağ. Sarı, sarı kantaronun yağı. Aynı şekilde bu yağ yaprağında da var. Yeşil yapraklarında da üzerinde böyle sanki oraya yağ damlamış gibi yağ tabakası var. Küçük küçük nokta şeklinde. Bu yağlar nedir? Sarı kantaron yağı zeytinyağı ile karıştırılan yağ değil. Kendi saf yağ kastediyorum. Bu sarı kantaron ince kıyılır. Toz haline getirilir. Şişeye konur. Üzerine zeytinyağı ilave edilir. Sarı kantaron yağı elde edilir. O yağ değil. Bitkinin kendi yağı. Bitkinin kendi yağında efendim hiperisin, hiperforin var. Floroglokin türevleri yüzde iki ila dört oranında içerir. Bunun da ana maddesi hiperforin ve hiperisindir. Etken madde. Sarı kantaron ne işe yarar? Sarı kantaronla ilgili yüzlerce klinik, bir iki değil, yüzlerce klinik araştırması yapılmış. Profesör Doktor Work Gießen Justus Liebig, Liebig Üniversitesi'nde donukluk, başında donukluk, yani rahatsızlığın başında donukluk, cesaretsizlik, iç huzursuzluk, baş ağrısı, uykusuzluk, depresyon gibi rahatsızlıkları olanları tedavi etmiş.
Profesör Doktor Şarada ve ekibi depresyon, korku, uyku rahatsızlığı hastaları tedavi etmiş. Profesör Doktor Walls Psikiyatri Kliniği Yena iki bin üç yüz elli altı hastayı tedavi etmiş. Depresyon, romatizma ve benzeri benzeri rahatsızlıklarda ağrı kesici, kanserli urların tedavisi sonucunda ortaya çıkan sinirsel ağrıları ortadan kaldırıcı vesaire vesaire. Aa, boynum, omzum ağrıdı. Biraz da niyetli ki ağır geldi bugün bu kadar. Ay. Karpal tünel sendromu diyelim ve bugünlük bu kadar yeter diyelim.